Misin?
Ee, eşek arısının kovanını dağıttık. Balo salonu kilitlendi ve güvenlikler deli gibi koşturuyorlar.
Hey, Victor, kaçış aracımız nerede?
Ön taraftaki garaj yoluna gelin. Işıkları takip edin yeter. Aracı oraya getireceğim.
Hı?
Sparpagliatevi! Chiunque sia stato non può essere lontano. Se la merce lascia la proprietà ci rimettiamo il culo.
Ehi, bastardo! Spera solo di beccarti subito una pallottola in testa!
Se i rossi ti beccano vivo ti impiccano davanti alla villa e ti lasciano lì per un anno.
Sakin.
Ho visto qualcosa che si muoveva vicino alla torre.
Devi farlo sapere a tutti, cazzo! Tieni gli occhi aperti!
Un attimo. Ma che... Non era niente.
Adamlar her yerde. Pekala, belki de silah getirmeliydik. Tırmanıp iyi bir nokta bulmam lazım.
Merda, se riescono a svignarsela.
Non ce la faranno. Li troveremo e li riempiremo di buchi.
Ma...
Sappiamo cosa fare. D'accordo. C'è niente laggiù.
Tamam.
Durumdasın Nathan?
Geliyorum. Yönümü bulmak için yükseğe çıkıyorum.
Pekala, görüşürüz.
Tamam.
Prima o poi ti troverò! Trovato niente lì? No, niente! Troviamolo!
İşte balo salonu. Yolda karşısında. Pekala. Her şey yolunda. Kimse yüzümü net görmedi. Hiçbir şey olmamış gibi davranır. Doğruca sıvışırım buradan. Oh, scuze.
Senin burada olmaman gerekiyor.
Oh, sizin de öyle. Şöyle yapalım. Siz beni görmediniz, ben de sizi.
Sende istediğim bir şey var ve onu bana vereceksin.
Gerçekten mi? Şey, e, cidden onur duydum ama biri beni çoktan kaptı. Şimdi müsaade ederseniz... Ah!
Bu oyunları oynayacak vaktim yok. Bana hemen haçı ver.
Hanımefendi, neyse ki ben bir centilmenim. Eğer olmasaydım cidden...
Ne yapardın?
<laughs> Tamam peki. Ama unutmayın, bunu yapmayı ben istemedim.
Hadi göster kendini. Hadi Nathan Drake.
Aa, bakıyorum da şanım bayağı yürümüş.
Ee, bekliyorum. Hareketlerin çok bariz. İyi deneme.
Bu benden avans olsun.
Ah, ne kadar hoş. Gel buraya. Şimdi o haçı bana ver.
Yıllarca kaç eser topladığından haberin var mı senin? Biraz daha detaya inmen gerekiyor.
Bakalım daha açık olabiliyor muyum?
Tamam, tamam dinle. Uçak yolculuğu biraz tuttu da. Beraber edesek olmaz mı?
Şunu sil.
Bu kadar yeter mi? Yoksa ukalalığa devam mı edeceksin?
Farkında mısın bilmem kırdığın şeyler çok pahalı. İkimizin de kıçını tekmeyi basacaklar. Bekle, bekle. Aradığın şey arka cebimde.
Haç nerede?
Pekala, aracın yanındayım şu an. Siz nerede kaldınız?
Ah, az önce arkadaşın Nadine Ross'la tanıştım. Harika biri.
Evet, burada tam bir kaos var. Kontrol altında tutmaya çalışıyorlar ama millet çıldırmış durumda. Sık boğaz ediyormuş gibi olmayayım ama acele edin beyler.
Nathan nerelerdesin?
İyi soru. Sen?
Balo odasının orada. Yuvarlak bir şey var. Oraya doğru gel.
Yuvarlak şeyin orası. Tamamdır.
İyi haber şu ki silah buldum. Görüşürüz.
Te lo giuro, ho visto qualcuno che usciva dalla finestra della biblioteca.
Sono passati da qui, da questa parte.
Lassù, sull'insegna!
Ne yapıyorsun?
Sence ne yapıyorum?
Nathan! Yakala!
Dur, ne? <laughs> Yakaladım onu.
İyi atış. İyi misin?
Evet, iyiyim ben.
<laughs> Buradan ulaşamam. Sen aşağı inebilir misin?
Evet, evet sanırım.
Tamam. Yolda buluşuruz. Sen doğruca balo salonuna git.
Peki görüşürüz.
Gli spari venivano da qui! Setacciate l'aria!
Victor, burada kala kaldım. Bir fikrin var mı?
Figlio di puttana!
En kestirme yol balo salonu çocuklar.
Sappiamo che sei qui da qualche parte!
Balo odası kapatıldı demiştin.
Evet ama artık sizin yapmanız gerekiyor. Boşalttılar.
Balo odası ama. Duydun mu Nathan?
Duydum, duydum.
Non puoi scappare!
Cos'è stato? Falso allarme.
Tamam. Balo salonuna vardık sayılır.
Nathan, beni burada sıkıştırdılar. Yardıma gelsen.
Geliyorum Sam. Oh, iyi oldu bu.
Laggiù! Ho sentito qualcosa!
Andiamo a dare un'occhiata.
L'ho visto scappare di là! Qualcuno controlli! Vado! È sparito!
Nathan!
Hey, nasıl gidiyor?
Ah, bu müzayede de sıktı artık ha?
Ay, bence de.
Pekala beyler, planda değişiklik var. Bir sürü insan buradan ayrılmaya çalışıyor. Yolu tıkadılar.
Hey ne? Ne yapalım peki?
Balo salonunun dışında bir çeşme var. Orada buluşalım.
Tamam, gidelim.
Nathan, başka elemanlar da getirdiler. İyi deneme pislik. Nathan!
Yo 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 hayır. Nathan, başka elemanlar da getirdiler.
Şef burada.
Arkanda.
Salih vaktimiz daralıyor burada.
Bekle evlat, neredeyse oradayız. Az kaldı.
Jeneratör mi? Acele et.
Limuzin çağıran oldu mu?
Nathan gitme zamanı. Hadi hadi dayanın.
Pekala.
Umarım bu yüzden cehenneme gitmem. Ah. Siktir.
Ne oldu?
İçi boş.
Ne? Ne? Ya sen ne göt herifsin.
Kimin kardeşi? Pekala. Kafatası ve kemikler. İyiye işaret.
Avery'nin sembolü. Nedir bu? Aa, Hodie mecum eris in paradiso.
Bugün bana eşlik edeceksin cennet.
Cennette. Bu İsa'nın çarmıhta Aziz Dismas'a söylediği şey. Peki ya şu rakamlar? Sizce bunların anlamı ne?
Kod falan mı acaba? Ya da telefon numarası.
Hadi ama. Tarih bunlar.
Ha?
Bak. bin altı yüz elli dokuz.
Bu Avery'nin doğduğu yıl değil mi?
bin altı yüz doksan dokuz.
Dur tahmin edeyim. Öldüğü yıl değil mi?
Birçok kişiye göre öyle ama o halde elimizde bir doğum tarihi, ölüm tarihi ve cennet var. Bu da demek oluyor ki Avery'nin mezarını arıyoruz.
Aziz Dismas'ın katedralinde.
Hı.
Durun bir dakika. Zaten Rafe yıllardır o alanda araştırma yapmıyor muydu?
Evet, katedralde. Sembolleri görüyor musun?
Evet.
İşte bunlar eski İskoç mezar taşlarında bulunur. Değil mi? Şimdi şuna bir bakın. Bu alanın yerleşimi gerçekten garip.
Hı hı.
Katedral burada. Ama mezarlık ta burada.
Rafe yanlış alanda çalışıyor yani.
Kesinlikle.
Beyler, İskoçya'ya gidiyoruz.
Ha, bir dakika, bir dakika. Biliyorsunuz Rafe geldiğinizden haberdar olacaktır.
Olsun, orada hallederiz o meseleyi.
İkinizin ortaya çıkması o manyağın en büyük arzusudur. Ayrıca herifin arkasında Nadine ve onun koskocaman ordusu var.
Evet ama onun elinde bu harita yok. Tüm zamanların en büyük korsan hazinesi şu anda bizim avuçlarımızda.
Asıl mesele Sam'i kurtarmak değil miydi?
Evet öyle. Hem hazine hem o, tamam mı? Önce hazineyi bulalım ki Sam'i kurtarabilelim.
Elena nasıl oluyor da buna ses çıkarmıyor? E, ah be evlat.
Bak mesele o kadar basit değil.
E, birlikte atlattığınız onca şeyden sonra bile mi?
Bunu anlayacağını sanmıyorum.
O kıza yeteri kadar güvenmiyorsun.
Ah, anlasana, bu riski göze alamam.
Nathan Sully haklı. Koşullar değişti. Rafe de işin içinde ve ben bunu tek başıma hallederim gerçekten.
Harika. Yorumlar için çok sağ olun. İkiniz de. Müsaadenizle. Selam. Benim canım, evet. Yok ya, telefonu iyi çekmiyor.
Aklını kurcalayan bir şey mi var?
Bak ben tahmin edebiliyorum ki onca yıl senin için kolay olmamıştır. Başına gelenlere cidden çok üzüldüm.
Hı.
Ama bu onun suçu değil.
Ben öyle bir şey söylemedim.
Bu oyundan çıkması oldukça uzun zamanını aldı.
Kafasına silah dayamadım. Bu kendi tercihi. Bu hayatı yaşamak için doğdu o.
Buna cidden inanıyor musun?
Neden buradasın Victor?
Çünkü birinin bu çocuğa göz kulak olması gerekiyor.
Birkaç hafta sonra görüşürüz. Evet. Tabii ki. Tamam. Ben de seni seviyorum. Hoşça kal. Hiç bakma, işin düşündüğümüzden biraz daha uzun süreceğini söyledim ki bu da yalan değil, öyle değil mi? Neyse. E hadi ama ne diyorsun? Sem'in yardımımıza ihtiyacı var.
Evet. <clears throat> Duyduğuma göre yılın bu zamanlarında İskoçya'nın havası ayrı bir güzelmiş.
Pekala.